Merhabalar, Nefistarifler kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere çok pratik bir tarifim var. on dakikada böyle simit poğaça yapacağız. Mayasız. İnanın şipşak hemen hazırlayıp fırına atabilirsiniz. İnanın çayınız demleninceye kadar poğaçanız pişmiş olur. Kesinlikle denemelisiniz. Şimdi hamurumuz için gerekli malzemeler: bir çay bardağı yoğurt, bir adet yumurta, bütün halde bir paket kabartma tozu, bir çay bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığı tereyağı, bir yemek kaşığı şeker, bir dolu çay kaşığı da tuz. Bunları ilk önce güzelce bir karıştırıyorum. Daha sonra aldığı kadar un ilave edip yumuşak bir hamur elde etmem lazım. Yumuşak ama ele yapışmayan bir hamur olmalı. İlk olarak bir bardak un ekliyorum. İkinci, üçüncüyü de ekledim. Hamurum toplandı ama hala çok cıvık. Ben bir yarım bardak daha ekleyeceğim. Siz de üç bardaktan sonrasını kontrollü ekleyin. Sanırım yeterli olacak. Hamurum oldu, gördüğünüz gibi gayet yumuşak bir hamur. Ele de yapışmıyor. Toplamda üç buçuk su bardağı un kullanmış oldum. Ama siz miktarına takılmayın. Undan una fark olabilir. Yumurtanızın büyüklüğünden, yoğurdunuzun kıvamından. Yani kontrollü ekleyin ve gayet yumuşak, ele yapışmayan bir hamur yapın. Ben iç olarak beyaz peynir kullanacağım. İlk önce poğaçalarımı hazırlıyorum. Normal klasik poğaça yapar gibi. Biraz peynir koyuyorum. Kapatıyorum. Bu şekilde hepsini hazır ediyorum ilk olarak.
Şimdi bir tabağa yaklaşık yarım çay bardağı kadar pekmez koydum. Üzerine biraz su ekliyorum sulandırmak için. Yaklaşık bir çay bardağı kadar. Karıştırıyorum. Ve poğaçalarımı ilk önce pekmezli suya batırıyorum. Daha sonra susama ve yağlı kağıt serdiğim tepsime yerleştiriyorum poğaçalarımı. İnanın yapımı çok pratik. on dakikanızı almıyor bile. Pişince daha hoş görünmeleri için temiz bir makasla üzerlerine kesikler atıyorum. Bıçakla da yapabilirsiniz bunu. Ve şimdi yüz seksen derece önceden ısıttığım fırına veriyorum. Güzelce kızarana kadar pişiriyorum. Poğaçalarım tam yirmi beş dakikadır fırındaydı. Çok güzel bir şekilde kızarmışlar gördüğünüz gibi. Artık poğaçalarımı fırından çıkartabilirim. Poğaçalarım hala sıcak ama size bir tanesini göstermek istiyorum. Çok güzel bir şekilde kızardı. Hala sıcak olmasına rağmen dışı çıtır, içi ise yumuşacık, harika bir dokusu var. Sizler de bu kolay tarifi mutlaka denemelisiniz. Umarım bu tarifimi de beğenerek izlemişsinizdir. Şimdiden yapıp yiyenlere afiyet olsun diyorum. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum ve henüz kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bir dahaki tarifte, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.